Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Hande Erçel ve Barış Arduç'tan yepyeni haber ve görüntüler getirdik. Bildiğiniz üzere çiftimiz çok yakıştırıldı. Yılın en çok beğenilen çiftlerinden oldular. Birbirinin ardıyla muhteşem filmler ortaya çıkaran çiftimiz bugün de Aşkı Hatırla filminin gala gecesindeler. Yurt dışında gerçekleşen gala gecesinden ilk görüntüler gelmeye başladı bile. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Hande Erçel ve Barış Arduç'un filmleri çok beğenildi. İzleyici filmleri beğenerek izliyor ve yurt dışından da yoğun ilgi görüyor. İşte sizler için birbirinden özel fotoğraf ve videolar kanalımızda bulunmaktadır. Eğer bu tarz videolardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalımı takip etmeyi